Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Farklı renklerde telefon tutucular 7.50.
Paşabahçe plastik kulplu kupalar ikili 240 cc hacimli 29 lira.
4000 milim hacimli dikdörtgen contalı saklama kabı 79 lira. Kelebek kurutmalıklar geliyor 379 lira. Farklı renklerde piknik hasırları geliyor 179 lira.
Yelpaze şeklinde palmiye yapay çiçekler 169 lira. Örgü aparat seti 14.90. Farklı renklerde pirinç süzgeci 14.50. Üçlü tava koruyucu 219 lira. İkili süngerlik hazneli mutfak sıvı sabunlukları 79 lira. Üçlü 285 cc hacimli Paşabahçe'den semaver çay bardağı 44 lira. İkili silikon kalp yumurta kalıbı 89 lira.
Altı kanatlı rüzgarlıklar 329 lira. Temizlik setleri geliyor 129 lira.
Borosilikat cam kupalar 32.50. Görseldeki özelliklere sahip akıllı tartı 269 lira. Beyaz saksıda yapay çiçek 99 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf 109 lira. İkili kelepçeli kek kalıbı seti 219 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görseldeki orta sehpalar 790 lira. Dijital baskılı yıkanabilir kaymaz taban salon halıları 269 lira. Görseldeki konsollar 1299 lira. Hazneli sarımsak ve peynir rendesi 59 lira. Mega Boy dörtlü kare un bakliyat kabı 179 lira. Küçük katlı basamaklar 139 lira. 7 bölmeli çiçeklikler 289 lira. Kum saat şeklinde turşuluk ve zeytinlikler 29.50. Görseldeki derin tencereler 299 lira. Yeşil üçgen yapraklı yapay sarmaşık 34 lira. Altın başak yazma ipliği adet fiyatları 7.50. Şal yaka fitilli sabahlıklar farklı renklerde ve bedenlerde 229 lira. Beyaz komodinler gelecek 569 lira.
Tek tokalı kadın terlikleri 59 lira.
Mutfak halısı, koridor halısı, yolluk ve paspas 99 lira. Kaşıklı baharatlık antrasit renkte 450 milim hacimli 9.90.
Görseldeki av bıçakları 799 lira.
40'a 30 ölçülerinde silpat yanmaz yapışmaz pişirme matı 79 lira. Granit kaplama alüminyum döküm sahanı üçlü set 299 lira.
24'lü kare erzak saklama kabı 329 lira. Yanmaz yapışmaz soft touch kulplu wok tavalar 129 lira.
Görseldeki trend terlik 109 lira.
Görseldeki C sehpa koltuk altına girebilen koltuk sehpası 229 lira. 370 cc hacimli lav meşrubat bardağı 14,50. Küçük boy hurçlar geliyor 30'a 20 ve 20 ölçülerinde 25 lira.
Desenli akrilik tek kişilik battaniye 249 lira.
Desenli kırmızı sos şişesi 9,90. Portmanto ve duvar askılıkları 179 lira.
Farklı renklerde kep şapkalar geliyor 75 lira.
Siyah metal tel sandalye 489 lira. Bambu döner tablalar 149 lira. 350 milim hacimli ayaklı figürlü kupalar 159 lira. Kare siyah yedekli VC kağıtlıklar 89 lira. 45'e 45 ölçülerinde peluş kırlent kılıfları 108 lira. Nem alıcı aparatlar geliyor 39 lira. Çok amaçlı temizlik hamuru 44 lira.
480 kilo taşıma kapasiteli 4 kişilik şişme bot 5499 lira. İkili lüks peluş banyo paspas seti 295 lira.
Katlanır saplı süzgeçler 27 lira. Banyo ve mama oturakları 139 lira. 5 parça banyo seti 139 lira. Farklı renklerde kek saklama taşıma kabı 59 lira.
Cimindikli hamaklar geliyor 599 lira.
1200 cc hacimli Love Line sürahiler 49,50.
5 litre hacimli ortadan açılır kapaklı çöp kovaları 29,50.
Görseldeki düzenleyici raflar 149 lira. 130 cm uzunluğunda salon bitkisi doğal palmiye lifi gövdeleri 569 lira.
Lastik desenli deniz simitleri 199 lira.
Altın Başak'tan onlu dikiş seti geliyor 89 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 290'a 250 ölçülerinde örme pano perdeler 119 lira. Tek fiyat ahşap mutfak gereçleri görseldeki ürünlerin adet fiyatları 11 lira.
Kalp detaylı peluş saç bantları 49 lira.
Farklı şekillerde kek kalıbı çeşitleri 95 lira. 115 cc hacimli altılı çay bardağı seti 27 lira. Görseldeki tek fiyat ürünler 27,50. 4 litre hacimli süzgeçli plastik yuvarlak tencere 59 lira.
Küçük boy kamp baltası 579 lira.
Biblo mumluklar geliyor 89 lira. Krom musluk başlığı 69 lira.
%100 pamuklu Hambes kadın pantolonlar 169 lira. %100 pamuklu farklı renklerde Hambes şortlar 139 lira. 10 litre hacimli katlanabilir su deposu 99 lira. Paslanmaz çelik üçlü kamp yemek seti 999 lira.
Doğal mermer marfil sunumluk 69 lira. Sütlü Türk kahvesi makinesi 1299 lira.
Seyahat tipi kamp sandalyeleri 499 lira. Delüks yüzme yelekler 149 lira.
Ahşap 12'li baharatlık takımı 209 lira. 4 saat yanma garantili beyaz renkte mumlar geliyor 50'li paketlerde 99 lira. 4.8 litre hacimli kapaklı saklama kabı 44.90.
Metalli dresuar 829 lira. Kapaklı taşıma saplı kek ve börek fanusu 49.50. Kutulu diş fırçaları 32.50.
Dörtlü kutularda Brita yedek su arıtma filtresi 315 lira. Ahşap kapaklı üçlü saklama kabı 189 lira.
Çok fonksiyonlu outdoor kol saatleri 499 lira.
Görseldeki tüllü taytlar gelecek 105 lira. Paslanmaz çelik rendeler 69 lira. 4 dallı 33 cm boyunda yeşil okoliptus yapay çiçek 49 lira. 40 cm çapında yuvarlak tepsiler 27.90.
Intex hacı yatmazlar geliyor 229 lira.
Süt ve mama saklama kapları 175 milim hacimli dörtlü set 22.50. Görseldeki kadın pijama takımı 219 lira. Siyah seamless tight'lar 169 lira. Üçlü spatula setleri 89 lira. 365 cc hacimli meşrubat bardakları 17.90.
Şeffaf Bluetooth speakerlar 5 watt gücünde 399 lira. Görseldeki hamaklar 349 lira.
Ahşap gövdeli lambaderler geliyor 169 lira.
Tablet mop temizlik seti 119 lira. Siyah renkte metal ayaklı orta sehpa 779 lira.
Fonksiyonel kapaklı banyo ve mutfak tezgah üstü çöp kovaları 139 lira. Baton kek fanusları 139 lira. 1200 watt gücünde Arnica'dan blender seti 899 lira.
120 cm antrasit TV sehpası 669 lira. Büyük boy hasır organizer çanta 145 lira. Fonksiyonel kamp sandalyeleri 1779 lira.
Balkon çamaşır askıları 149 lira.
37'ye 23 ölçülerinde su süzgeçleri 109 lira. Triatlon sayaçlı atlama ipi 34,90.
Görseldeki motor deniz yatakları 549 lira.
Çift katlı porselen baharatlık takımı 179 lira. Ören bayandan yazmalar 54,50. İkili tuzluk ve biberlik 18,50. 2 litre hacimli motivasyon mataraları 119 lira. Melamin büyük boy yuvarlak tepsiler 69 lira. Tek kişilik fincan takımları 229 lira. Silikon tuvalet fırçası 69 lira. Lavdan renkli katlı sunumluklar pembe renkte 59 lira. 1000 TL kumbara para biriktirme kutuları 39 lira. Silikon tuvalet fırçaları geliyor 59,50. Farklı renk seçenekleriyle çok amaçlı organizer sepetler 49 lira. Çamaşır yıkama filesi 19,50.
Pasta börek kapları 109 lira.
Atlantik cam desenli iki kapaklı duvara monte TV ünitesi 729 lira. İki çekmeceli komodinler 469 lira. 45'e 45 ölçülerinde dekoratif tekli kırlentler 119 lira. Ahşap halatlı üçlü rustik avizeler 189 lira. Dermokil yüz temizleme jelleri 44,50.
Gold terlik 59 lira.
Sensörlü gece lambaları 59 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.